Çok ünlü sevilen isim maalesef kalp krizine yenik düşerek hayatını kaybetti. Pamukkale şaraplarının sahibi Yasin Tokat tatil amacıyla gittiği Kuşadası'nda yüzdüğü sırada kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Hastaneye kaldırılan Tokat tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Denizlili iş insanı Yasin Tokat tatil için gittiği Kuşadası'nda yüzdüğü sırada kalp krizi geçirdi. Hastaneye kaldırılan ve tedavi altına alınan ünlü iş insanından acı haber geldi. Pamukkale Şarapçılık Yönetim Kurulu Başkanı ve Gıda Mühendisi Yasin Tokat, tatil amacıyla gittiği Aydın'ın Kuşadası ilçesi Güzel, Güzelçamlı tatil beldesinde yüzdüğü sırada kalp krizi geçirdi. Tokat'ın fenalaştığını görenler ihbar üzerine bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından Kuşadası Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Tokat buradaki tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Söke Devlet Hastanesi'ne nakledildi. Yoğun bakım ünitesinde tedavi gören Tokat doktorların tüm müdahalesine rağmen maalesef hayatını kaybetti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.